Cumhurbaşkanı'nın ben ekonomistim dediği günden beri vatandaşın bankalara olan borcu rekor kırıyor. AK Parti iktidarı ekonominin şahlandığını iddia etse de halkın gerçekleri maalesef bunun tam tersi. Gelir azlığı ve fahiş fiyat artışları alım gücünü düşürdü. Kredi ve kredi kartlarıyla geçinmeye çalışan vatandaşların borcu da her geçen gün katlanıyor. Vatandaşların bankalara olan borçlarında bir yılda 452 milyar lira, toplam borçlarında ise 458 milyar liralık artış yaşandı. Vatandaşların bankalara olan borcu Aralık ayı itibariyle 1 trilyon 478 milyar liraya ulaştı. Yani vatandaşlar yeni yıla umutla değil büyük bir borç yüküyle giriyor. Risk Merkezi verilerine göre Ekim ayı itibariyle bireysel kredi kullananların sayısı 37,5 milyona çıktı. Yani ülkemizde 25 milyon hane olduğu düşünüldüğünde borçsuz hane kalmamış oldu. Cebinde parası kalmayan vatandaşlar ise maalesef kredi kartına yükleniyor. Son hafta kredi kartı borçlarında 12 milyar liralık artış yaşandı. Hatta öyle ki Ekim ayında 254 bin kişi ilk defa kredi kartı, 125 bin kişi tüketici kredisi ve 163 bin kişi kredili mevduat hesabı kullandı. Vatandaşların çoğu ise borcunu ödeyemiyor. 4 milyon 165 bin kişi bankalara borcunu ödeyemediği için yasal takibe alındı. Ekonomik tablo bu kadar kötüyken vatandaşlar bu borçların nasıl ödeneceğini kara kara düşünüyor. 2023 yılında vatandaşları yine ağır bir borç yükü bekliyor.